İş insanı Halit Yukay, dört Ağustos'ta Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere Grey Wolf isimli teknesiyle denize açıldı. Aynı gün kendisinden haber alınamaması üzerine başlatılan arama çalışmalarında beş Ağustos'ta Erdek açıklarında parçalanmış ve yarı batık halde tekneye ulaşıldı. Teknenin motor seri numarasının Yukay'a ait olduğu tespit edildi. Kazanın Arel yedi isimli kuru yük gemisiyle çarpışma sonucu gerçekleştiği öne sürüldü. Yalova'da gözaltına alınan gemi kaptanı C T, çıkarıldığı mahkemece yurt dışı yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Geminin ön kısmında sürtme izleri tespit edildi.
Herkese iyi sabahlar. Bildiğiniz üzere bundan dört gün önce sevgili kardeşim Halit Yukay'ın elim bir kaza sonucu ortadan kaybolmasının dördüncü günü, hatta bugün beşinci.
Halit Yukay'ın arkadaşı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da arama çalışmalarına destek verdi. Drone'la keşif yapan Tatlıtuğ, sosyal medya üzerinden yardım çağrısında bulunarak Çanakkale kıyılarında arama yapılmasını istedi. Tatlıtuğ'un olay günü Yukay'la telefonda görüştüğü ve birlikte tatil planladıkları ortaya çıktı. Aramalar altıncı gününde Balıkesir sahil şeridinde devam ediyor. Bursa, Çanakkale ve Samsun emniyetlerine bağlı on üç kurbağa adam sualtı aramalarına katılıyor. Sonuç alınamaması halinde pazartesi günü İzmir Emniyetinden üç yüz metre derinliğe kadar tarama yapabilen R O V cihazı getirilecek.